Uzmanlar Kovid geçirende kanser riski fazla diye herhangi bir veri yok diyerek uyarıyor.
Şu an dünyada en çok ölüme neden olan hastalıklar sırasında kanser, kalp damar hastalıklarından sonra ikinci sırada, ama önümüzdeki 15-20 yıl içinde kanser dünyanın her tarafında en fazla ölüme neden olan hastalık olarak görülüyor.
Onkoloji uzmanı Profesör Doktor Fazıl Aydın, Covid'in şu ana kadar kanseri arttırdığına dair bir ilişki bulunmadığı ifadelerini kullandı.
Pandemi sırasında son 2 yılda tabii insanların hastaneyle iletişimi kesildi. Kanser hastalarının tanılarında gecikmeye sebep oldu Covid. Yani Covid korkusuyla insanlar doktora, hastanelere gidemedi. Bu bir miktar kanser tanılarının gecikmesine neden oldu. Tedavilerin aksamasına neden oldu ayrıca Covid. Ama onun dışında Kovid geçiren kanser olacak veya Kovid geçirende kanser riski fazla diye herhangi bir veri yok.